Kayınvalidesi kim? Tadım için hangi kayınvalide gelecek?
Ya hayır ya, hayır.
Hayriş! Hayri anne! Allah Allah! Kaçıncısına sen buradasın? Gel hadi bakalım. Gel gel. Gel Hayriş'im gel.
Geldim, geldim, geldim. Çok büyük sorumluluk aldım ben yine.
Evet, yeniden sen. Vallahi çok sık çıkıyorsun kuradan.
Ay yine de ben. Aslında o kadar çok kaçıyorum ki bu sorumluluktan.
Evet, şimdi önce bir göz gezdir.
Güzel görünüyorlar ama...
Ciğer sarma. Sürpriz malzememiz kabak.
Hmm.
Hadi gel başlayalım.
Ee, artık bir de tadına bakmak lazım.
Evet.
Kabak galiba içine koyulmuş burada tahminim ama pirinci biraz sert gibi pirinci.
Hı hı. Ne, ama şey kabak, kabağın tadını alamadın mı?
Kabak tadı hiç alamadım. Bunun
Evet, ikinci tabakta zaten kabak bizi karşılıyor.
kabak bir hoş geldin diyor zaten bize.
Üstüne rendelenmiş.
Şöyle keselim ki içini iyice bir görebilelim.
Evet.
Kimseye haksızlık olmasın.
Hı hı. Şöyle bir aç bir bakalım içinde var mı sadece. Ha, içinde yeşil yeşil görünüyor kabak.
Yeşil yeşil hem içine hem üzerine galiba koyulmuş bunun ama tadını bir bakayım.
Aha.
Güzel, soğanı öldürmüşler de bu da fazla sulanmış.
Hı.
Niye bu kadar sulanmış ben anlamadım.
Hı. Bilmiyorum. Belki şey oranları düzgün koymamışlardır.
Bak herhalde kabak da bunun içinde fazla kabak sulandırmış olabilir bunu.
Tabii ki çok mantıklı.
Değil mi?
Peki geçelim üçüncü tabağa.
Kabak sulandırmış bunu. Yine tadına bir bakalım. Ama belli yani sulu.
Kimisi çünkü kabağı rendeler, sıkar, suyunu çıkartır.
Hmm.
Çiğden koyunca belki içini sulandırmıştır.
İçini sulandırmış bu. Bu sulanmış, o sulanmış.
Peki e, kabağın tadını alıyor musun?
Kabağın tadı sadece görselde var.
İçinde, iç harcında.
İçinde hissetmedim.
Hmm.
İçinde hissetmedim canım.
Peki, gel geçelim.
Bak en baştakinin de pirinci kuru.
Aha.
Bunların ikisi de sulu. Herhalde kabak içinde onu içini sulandırmış.
Hı hı.
E son tabağımıza da bir bakalım.
Üstündeki yumurta iki aşamada sürüldü.
Öyle mi?
Evet.
Hmm, soğanını koymuş.
Kendini belli ediyor burada.
He, görüntü güzel. Bir bakalım içinde neler çıkacak karşımıza.
Tadı da güzel.
Güzel mi?
Pişmesi falan da güzel.
Bunu beğendin.
Pirinci, bunu beğendim.
Kabağın lezzetini, tadını alıyor musun? İçinde bulabildin mi kabağı?
Kabağın tadını da alıyorum. Bol bol görselinde de var, içinde. Lezzeti çok güzel her şeyden önce.
Güzel.
Çok beğendim bunu.
Şimdi Hayriş ablam.
Çok zor gerçekten yani.
Çünkü vereceğim puanlar çok önemli. Bu ilk turda ilk çeyrek altınımızı veriyoruz.
Of.
Bakalım ilk turun ilk çeyrek altını kime gidecek?
Valla kimse darılmasın, gücenmesin. Yemeğin damağımda bıraktığı tada göre puan vereceğim. Çok özür dilerim.
Bir de kabak.
Bir de kabağın tadını hissetmem lazım.
Aynen. Hadi o zaman.
E pirincinin güzel olması lazım. Valla çok özür dileyerekten bak söylemeye korkuyorum şimdi. Birinci tabağım bir, ikinci tabağım da bir
Evet.
ve üçüncü tabağım da bir. Çünkü hepsi birbirinin aynı gibi. Bakar mısın?
Üç tane bir geliyor.
Üç tane bir.
Haftanın ilk günü ve üç tane bir verdin.
Hayatım vallahi bak yemeğin lezzetine göre.
Tamam, hayır. Hiç itiraz etmiyorum. Sen ne istersen o.
Dördüncü tabağıma da beş veriyorum.
Peki.
Onu çok beğendim.
Bayağı puan farkıyla üç tane bir, sadece bir tane beş verdin. Sadece bir tabağı beğendin.
Çünkü birbirlerinin aynı gibi, en baştaki de sert.
Peki. Uu, hadi o zaman seni tekrar yerine alalım. Kaç gelinlerden kaç? Uzağa oturacaksın ama yine de hesap vereceksin.